Kendimizi dış dünyaya kapatalım. Tamamen dış dünyadaki olan yaşanan bunca zulme, bunca kargaşaya rağmen hiçbir şekilde tepkisiz kalalım manasında değildir şüphesiz.
Değil kesinlikle.
Zaten insan kendisini düşününce ister istemez hani bir iç peygamberimiz var, bizleri vicdan diye hitap ettiğimiz, durmadan bizi harekete sevk eden bir durum var içimizde Allah tarafından yerleştirilmiş.
Evet.
Zaten o bizi direkt olarak bu yapılan şeyler karşısında fiili olarak tepki vermemizi sağlayacaktır.
Evet. Yani şöyle, kendini unutmuş birisi, kendine vakit ayırmayan birisi, hayat akışında o dediğiniz örnek gibi savrulan bir yaprak gibidir.
Evet. Evet.
O zaten bu zulümleri görmez. Bu Filistin'de, Lübnan'da, Irak'ta, Suriye'de, Yemen'de, Türkmenistan'da, Arakan'da, yani dünyadaki mazlum insanları görmez zaten.
Türkmenistan aynı şekilde.
Çünkü o kendi dünyasının peşindedir. Bizim dediğimiz, hadislerin dediği tefekkür edin, kendinize gelin dediğimizde
Evet hocam.